Kızlar, bu kutuların arkasında ne saklanıyor? Öğretmen her şeyi anlatacak şimdi. Merhaba. Anlamadınız mı? Ben sizin oyuncağınızı gösteriyordum. Barbie. Hadi bakalım neyle çizeceksiniz? Ah, öğrenemeyecek misiniz? Bekleyin. Durun bir dakika. Zamanı başlatıyorum. Başlayın. Ay, ilginç, ne var orada acaba? Bir tane kalem mi? Tamam ya. Peki ya Emma'da? Vay canına, bir sürü rengarenk boya var. Seni yeneceğim. Hayır, hiç de bile. Aa, olamaz. Fırçam şimdi çöpte. Artık kullanamam. Teşekkürler Mary. Şimdi düşünmemiz gerekiyor. Aa, parmaklarım var. Onları mükemmel resim için kullanacağım. Vay canına, baksanıza ne kadar parlak ve güzel. Ama bir şeyler eksik. Aa, biliyorum. Tamamdır, dikkatlice. Ah, kalemle çizim yapmak ne kadar zor. Hey, kırıldı. Ah, ucunu açmam lazım. Ah, ne? Hadi tekrar bir de deneyelim. Ah, ne kadar da özledim Charles'ı. O çok tatlı. Ah, hayır. Abartmışım, dalmışım ve kalemi mahvettim. Ama bir dakika, kalemin kabukları Barbie'min elbisesine benziyor. Her şey hazır. Ne? Olamaz, zaman bitiyor artık. Çizimimi bitirmek için bir dakikadan az zamanım var. O yüzden turbo hız moduna geçelim. Tamamdır. Hızlıca kafayı, vücudu, saçı, elleri unutmayalım. Ah, yetiştim. Hadi resimlerinizi gösterin genç bayanlar. Emma, bu karalamalar da ne böyle, küçük çocuklar böyle kreşte resim yaparlar, korkunç. Marie, sende ne var? Baksanıza buraya. Vay canına, bravo, çok güzel ve orijinal, sen kazandın. Barbie'ni al bakalım. Yaşasın, benim bir Barbie'm var. Çok güzel, tıpkı benim gibi. Ha, hemen buraya gel. Sen benim kıymetlimsin. Aa, nasıl da güzelsin. Emma, pis ellerini çek buradan. Benim Barbie'm. Baksanıza sizin için ne hazırladım. <laughs> İnandınız. Aslında sizin için bir köpeğim var. Baksanıza nasıl tatlı. Ay, bu köpeği en iyi çizene vereceğim. Zaman başladı. Peki neyle resim yapacağız? Ne? Bunlar boya kalemleri mi? Bu kadar mı? Keşke havalı bir şey olsa. Vay canına, kalemler. İşte bu. İçindeki sanatçı ortaya çıkıyor. Gelmiş geçmiş en iyi köpeği çizeceğim. En baştan başlayacağım. Tamam. Sevmedim. Tekrar yapacağım.
Aa, bu çok kötü. Aa, hiçbir şey sevmedim. Bu da değil. Ay, üzgünüm Emma. Yaratıcı süreç çok zor. Aa, bir dakika, bildim. Elimi daire içine alabilirim ve bir köpek olacak. Evet, tam gereken. Hey Emma, kopya çekme. Boya kalemlerini çiz. Çizeceğim işte. Senden daha iyi bir resim yapacağım. Aa, bir fikrim var. Elimden pastel boyayı kıracağım. Ve her şeyi kağıdın üzerine döküyorum ve köpeğin yüzünü çiziyorum. Hazır. Şimdi çizimini göreceğiz. Burnunun altında bir şey var. Ay, hayır Marie. Tamam, bitti. Gösterin bakalım. Vay canına Marie, ne güzel bir köpek. Peki ya Emma? Emma yine kötü. Çok kötü. Utanmalısın. F alıyorsun. Aa, aslında ben çok utanıyorum. Hadi tatlı şey. Git yeni sahibine. Vay canına, nasıl da tatlı. Uy, bu kulaklara baksanıza, çok tatlı bir şey. Al şunu, al şunu, sen de göreceksin. Ay, burada mısınız? Pardon. O zaman işte 7 ödülünüz, bir oyun konsolü. Sevindiniz galiba, mükemmel zaman başladı. Bakalım. Hey Marie, ben açmak istiyordum. Vay canına, oyun hamurum var. Fena değil. Bende ne var acaba? Vay canına, nasıl bir ilginç kurşun kalem. Ay, keskinmiş. Ha, anladım. Bu özel siyah kağıda çizilmesi gereken bir kalem. Bunu yapabilirim. Bense hızlı değil, aynı zamanda çok daha havalı yapacağım. Hayır, bu uzun süre alacak. O yüzden daha iyi bir fikrim var. Aa, ben bir şey yapmadım gerçekten. Aa, geçti. Aa, sadece susamıştım ve birazcık da yemek istemiştim. Oley, tam gereken. Aa, tamamdır. Telefonun kılıfını alıyoruz ve tüm oyun hamurunu buraya koyuyoruz ve böyle açıyoruz. Ondan sonra biraz detaylar ekleyeceğiz. Hazır. Sadece çıkaracağım ve ödül hazır. Ah, ben de göstermeye hazırım. Nasıl olmuş? Çok uğraştım. Uğraşman tabii iyi bir şeydir ama aslında fena olmadı. Emma, sende ne var? Vay canına, tıpkı gerçek gibi. Ödül kesinlikle Emma'ya gidiyor. Oley! Ah, ona veda ettiğim için üzgünüm. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Bu hayatımın en güzel ödülü. Birlikte oynamak ister misin Marie? Hadi bakalım, al şu senin, şu da benim. Hey, seni burada da yeneceğim.
Kızlar, bunu bir süredir eritiyordum ama bu sizin yeni ödülünüz. Zaman başlıyor, o yüzden başlayın. Ah, ne yapacağım acaba? Vay canına, bir su püskürtücü ve boncuklar. Harika. Emma, temizlenmen gerekiyor. Hey, geç şunu. Kızlar durun. Şakalarınızdan bıktım artık. Tamam tamam, durduk. Bakalım kutumda ne var? Vay canına, boyalar var. Gerçekten bir sanatçı kiti. Ha, çizime şimdiden başlayabilirim. Sarı toplar tam gereken. Şimdi ise beyaz. Ah, iyi gidiyorum. Ben de sarıyla başlayacağım ve güzel bir şey çizeceğim. Ay, hiç de güzel olmadı aslında. Aslında ikinci aşamaya geçiyoruz. Sarı boyayı böyle sıkıyoruz. Ve şimdi ise burada bir sakızım vardı. Ay, işte burada sakızım. Biraz çiğneyip esnetelim. Ah, iğrenç bir şey. Ama çizim seninkinden daha iyi olacak. Baloncuğu şişirdim bile. Harika, boyaya batırıyorum. Şimdi ise kağıda. Mükemmel, eşit bir daire. Ah, ve mükemmel olmuş. Marie, lollipop almayı hayal bile etme. Bu kesinlikle benim olacak. Kızlar, zaman bitti. Hadi gösterin bakalım ne yaptınız. Emma, ay, fena değil aslında. Sende ne var Marie? Baksanıza işte beni şaheserim. Ah, hayır. Ah, bilmiyorum Marie, bir şeyler ters gitti. Ve tabii ki Emma kazandı. Ödülü alabilirsin. Ha, ben en iyisiyim, en iyisiyim. Aman tanrım, ne kadar ağır. Al bakalım. Vay canına. Dayanamıyorum, denemek istiyorum. Nefis. Üzülme Marie. Diğer taraftan yalayabilirsin. Kıpırdamayın. Siz kimsiniz ve neden geldiniz? Ben doktorum. Bu mahkumun planlı muayenesi. Çantada ne var? Bakın. Belki ben sizi de iyileştirmeliyimdir. Oh, hayır.
Okay.
Tamam, gidiyorum. Hastayı görüyorum zaten. O mu hasta? Güldürmeyin ya. Baksanıza, sapasağlam. Alex, sen hastasın. Ben mi? Aa, evet. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Kalbim acıyor. Midem ağrıyor. Ne oluyor bana? Doktor! Evet, gerçekten yardıma ihtiyacı var. İçeri gelin. Teşekkürler. Merhaba. Sonunda. Getirdin mi? Evet, bebeğini buldum.
Eski güzel çift edip beni kurtardı. İşte. Al şunu. Çok tatlı. Ama bunu benim dostum değil. Apçi. Onu uzaklaştır. Kedilere alerjim var. Of ya, şimdi ne kalınmaya başladım. Apçi. Ya şimdi kaşınıyorum. Ah! Görünüşe göre kedi kendine başka bir arkadaş bulmuş. O yaramazı yakalamaya gittim. Ne var orada? Kımıldayan bir şey var. Demek bir yerlerde bir hayvan var. Düşündüğünüz gibi değil. Kızıl tüy, bir daha o kadar uzağa gitme. Üzgünüm, bir yanlış anlaşılma oldu. Ben eve gidiyorum. Of, bu doktorlar. Tüm kedilerin bu arkadaşını bulacağım. Kıpırdamayın. Selamlar, temizliğe geldim. Sizi incelemem gerekiyor. Sanırım her şey yolunda. Ama burada bir şeyler yanlış. Tabii ya, kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Siz ne diyorsunuz? Yani bakın burası ne kadar kirli. Bırakın geçeyim. Bırakın. Sadece dikkatli ol. Sence bu kadar mı? Seni henüz incelemedim. Temizlikçi kadın. Alex merhaba. Çabuk bak. Sanırım arkadaşını buldum. Bu sefer onu kovaya taşımak zorunda kaldım. Bu altın bebekler senin mi? Al şunu. Altın mı? Bu bir balık. Tabii ki benim dostum değil. Böyle bağırma. Hayır, her şeyi döktüm. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Balıklar, üzgünüm ama başka seçeneğim yok. Hazır. Burada neler oluyor? Çığlıklar duydum. Alex, neyin var senin? Üzgünüm, sadece karnım ağrıyor. Of, neden hemen söylemedin? Hadi gidelim buradan. Bu biraz utanç verici oldu. Oh, geçti. Vay canına. Oradaki balıklar çok rahatlar. <sighs> Arkadaşımı ne zaman bulacak? Onu çok özlüyorum.
Artık kimseyi içeri almayacağım ki ya. Görürsünüz siz. Ups. Merhaba, tamirat yapıyorum. Gördün mü, alet dolu çantamı bile getirdim. İçeride ne olduğunu gösterin. Kolay. İhtiyacım olan her şey burada. Gerçekten. Tabii ya. Buradayken bana yardım edebilir misiniz? Sandalyemin bacağı kırıldı da. Tabii. Burada en sıradan bant bana yardımcı olacak. Bundan daha güvenli bir şey yok. Emin misiniz? Tamam.
Oh, man!
Benimle gelin. Orada neyin kırıldığını göstereceğim. Neredeyse hedefteyim.
Cool!
Sanırım bundan sonrasını kendim halledebilirim. Daha bitmedi. Bu hücrede bir sorunumuz var. Burada hiç ışık yok. Ampulü asmanız gerekiyor. Bence yapabilirsiniz. İşte buyurun.
Let's go.
Evet, tamam anladım. Alex, hücreni temizlemek ister misin? Tozu temizlemen gerekiyor. Sanırım burada bir delik açmamız gerekiyor. Onu nereye yapalım? Sanırım çekiç iyi olacak. Aa, hayır bu değil. Matkaba ihtiyacımız var. İş değişince her şey kesinlikle işe yarayacak. Hadi bakalım. Bu ne? Neden bu kadar gürültülü? Sakin ol. Sadece tamirat devam ediyor. Delik hazır. Geriye kalan en önemli şey evcil hayvanı oraya sokmak. Umarım domuzcuk Alex'in bahsettiği arkadaşıdır. Bu ne böyle? Dostuma ne oldu? Of. Alex sorun ne? Nasılsın? Ne oldu? Bu kadar korkunç ne gördüğünü merak ediyorum. Bu ne ya? Köpek kulakları olan bir domuz mu? Of of. Görünüşe göre domuz yavrusu tam olarak dostu değilmiş. Aramaya devam edeceğim. Çok pis kokuyor. Ayakkabılarımı yıkamam zamanı geldi. Sessiz olun. Bebek uyuyor. Buraya babamızla buluşmaya geldik. Kıpırdamayın. Önce tanıdık olduğunuzu kanıtlayın. İşte fotoğrafımız. Oo, o zaman sorun yok. Bebekle oynayabilir miyim? Buna gerek yok. Uyuyor. O zaman tamam.
Okay.
İçeri gelin.
Sevgili dostum. Alex, yine buradayım. Sen beni hatırlamadın mı? Benim Mila. Bu sefer sana kesinlikle dostunu getirdim. Şuna bak. Bu o değil mi? Bebeğim, dostum. Sonunda seni gördüm. Buraya gel tatlım. Ne kadar özlediğimi bir bilsen. Bebeğin için bir hediyem var. İşte. Burada neler oluyor? Mila, bu fazla artık. Ama sonunda seni yakaladım. Şimdi Alex'in olduğu yerde oturacaksın. Tamam mı? Yalvarıyorum acıyın. Benim suçum değil. En iyisini istedim. Korkunç. Gerçekten hapiste miyim? Yalvarıyorum bırakın beni. Please. Hayır. İyi eğlenceler güvercinler. Hayır. Kurtarın. Yardım edin.